Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl free, yani hard edit yapılır onu göstereceğim. Yani dört K edit arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan bir izleyeceğiniz videoyu izleyelim. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Şimdi buradan bir de arkadaşlar neye geleceğiz diye sorursanız arkadaşlar, şimdi biz ayarlaya geleceğiz arkadaşlar. Ayarlayı hemen bulayım. Ayarlar nerede? Hemen şuradan bakalım. Ha, ayarlı bak, burada bastık. Şimdi arkadaşlar buradan önce keskinliğe geliyoruz. Keskinlik nerede? Keskinlik. Başka hangi ayarları yapacağız? Bir ona da bakayım. Tamam. Keskinlik. Şimdi şurada hemen keskinliğimize basıyorum. Bastım. Şimdi bunu direkt keskinliği yüz yapıyoruz. Arkadaşlar başka neler varmış buralarda? Bir şöyle bakalım. Başka ne var? Dur, şunlar hiç değil. Ha, H S D değil. Arkadaşlar şimdi bir de şuradan doygunluğa geldik. Doygunluğu da fullüyoruz. Yani elli, full elli bu. Şimdi de şuradan kontrasta geleceğiz. Kontrastı da fullüyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın böyle oldu ya. Şimdi başka şuradan nelere geleceğiz bir hemen bakalım. Şuradan bir de beyazlık diye bir şey olacak arkadaşlar. Ha, beyazlar beyazlar. Bunu da full, fulllemiyoruz arkadaşlar. yüzde yirmi beş yapmamız lazım. Evet. yüzde yirmi beş yaptık. Ve ayrıca tamam, şimdi hemen şunu okeyleyelim. Tamam. Evet. Şimdi tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oldu videomuz efekti verince, ama bu bize yetmez daha. Full dört K olmadı şimdi. Şimdi şurada arkadaşlar bir de bindirme bin, ha, ha evet, bindirmeye basıyoruz. Bindirme ekleye basıyoruz. Ve arkadaşlar şimdi buradan fotoğraflara geliyoruz ve ayrıca bak bu fotoğrafı yapıyoruz. Ekle dedik ve şimdi bunu full video kadar yapıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar şuradan birleştir kısmına basıyoruz. Birleştir, birleştir. Dur, efektler değil. Ha, evet evet birleştir, bakın burada. Birleştire basıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen yüklensin. Şu bakın şimdi buradan bindirmeye basıyoruz. Şurada bindirme var. Bastık. Evet, böyle oluyor. Son tik yani, evet. Şunu direkt video uzunluğu kadar şey yapıyoruz. Tamam, şimdi evet videomuzun son hali.